OneVision'dan herkese merhabalar. Ben Mehmet Mert Yavuz, NTT Data Business Solutions Türkiye'de Senior Big Data Engineer olarak çalışmaktayım ve sizlere bugün Denodo ile veri sanallaştırmayı anlatacağım. Şu anda verinin hiç olmadığı kadar önemli olduğu bir çağda yaşıyoruz. Verilerini avantajlarına çevirebilen organizasyonlar daha hızlı inovasyon yapabilmektedirler ve müşteriler için daha hızlı değer üretebilmektedirler. Bir karar verici olarak real-time iş kararları almak ve müşterilerinizi memnun etmek istersiniz. Fakat büyük veri analitiğinin giderek yaygınlaştığı günümüzde veri kaynaklarımız hiç olmadığı kadar sayısını arttırdı. Bu nedenle IT biriminiz sürekli olarak yeni kaynakları entegre etmek ile meşgul. Ayrıca geleneksel veri entegrasyonu süreçleri çok zaman harcanan, maliyetli, yüksek kaynak kullanımlı işlemler olma eğilimindedirler. İşte Denodo ile veri sanallaştırma tam da bu noktada devreye girmektedir. Veri sanallaştırma, geleneksel veri entegrasyonu süreçlerinin getirdiği kompleks operasyonları gerektirmeden kurumsal verilerinize erişmenizin en hızlı yoludur. Bir veri sanallaştırma çözüm sağlayıcısı olan Denodo, ERP CRM sistemlerinizdeki verilerinizi, bulut ortamlarınızdaki verilerinizi, veri ambarları ve veri göllerinizdeki verilerinizi ve diğer kaynak sistemlerinize erişim için tek bir ortak erişim noktası sağlar. Verilerinizi bir yerden bir yere taşımak zorunda kalmadan veya tüm verilerinizi aynı merkezi bir birimde kalıcı olarak tutmadan teknik veya iş kullanıcılarınızın kullanımına çok geniş sunum şekilleriyle paylaşabilirsiniz. Denodo ile veri merkezi projelerinizde kaynak kullanımını %30, zaman kullanımını ise geleneksel yöntemlere göre %70 oranlarında azaltıp verilerinizi 10 kat hızlı yollayabilir, son kullanıcı üretkenliğinizi %300 oranlarında arttırabilirsiniz. Denodo Veri Sanallaştırma Platformu, veri entegrasyonu süreçlerini sadeleştirerek IT takımlarına zaman ve bütçe kazanımları sağlaması yanı sıra yeni veri odaklı proje girişimleri için çeviklik ve hız kazandırmaktadır. Dynamic Query Optimization, Advanced Caching ve Self-Service Data Discovery gibi özellikleriyle siz ve takım arkadaşlarınız her veriyi veya metadatayı olabilecek en kolay ve hızlı yöntem ile self-service bakış açısı ile arayabilirsiniz. Denodo sizlere sadece veri entegrasyonu konusunda değil, ayrıca bütün organizasyonel verilerinizi bir araya getirmenize olanak sağlar ve modellemeniz için de her türden kullanıcıya hitap edecek şekilde son kullanıcı dostu arayüzler sağlamaktadır. Ön yüz uygulama birimleriniz, iş birimleriniz bu birleştirilen ve keşfedilmeye hazır hale getirdiğiniz verilerinize tek bir kaynaktan erişirler. NTT Data Business Solutions Türkiye ailesi olarak veri odaklı gerçekleştirdiğiniz projelerinizde yaşadığınız veri entegrasyonu problemlerinizi ve organizasyonunuzdaki bütün verilerin yönetiminde Data Hub metodolojileri uygulanmasında modern veri ekosistemin gerekliliklerini modern bir veri sanallaştırma çözümü olan Denodo ile sağlıyoruz. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.